Bu videoya eğer telif sorunu olmasaydı Dino Merlin'in Date Niye Aliya şarkısıyla başlamak isterdim. Sen olmasaydın Aliya. Zira elimde merhum Aliya İzzetbegoviç'in bizlere bıraktığı kıymetli bir eser, bir tanıklık, belge ve büyük bir birikim var. Bosna Hersek'in ilk Cumhurbaşkanı Aliya İzzetbegoviç. Hatıratı Tarihe Tanıklığım Ketebe Yayınları tarafından Boşnakça aslından ilk defa Türkçe'ye çevrilerek yayınlandı. Boşnakçadan Türkçe'ye çevrilmesinin nedenle önemli olduğuna birazdan editörü de bu videoda vurgu yapacak. Zira bu bölümde formatta bir değişiklik yaptım. Kitabın editörü Hakan Arslanbezer'den görüş istedim. Sırası gelince onu da hep birlikte izleyeceğiz. Aliya İzzetbegoviç'in üzerine konuşacak bir yetkinliğim yok açıkçası söyleyeyim. Beraber Okuyalım serisinde elimdeki kitabını dilim döndüğünce sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu da benim için bir onurdur. Ketebe Yayınları'nın Tarihe Tanıklığım adıyla yayınladığı kitap 1925 yılında doğan Aliya İzzetbegoviç'in çocukluk ve gençlik yıllarıyla başlıyor. Bu dönemlere ilişkin derinlemesine bilgiler olmasa da Aliya'nın kişilik ve kimlik inşası ile ilgili özellikle İslam dinine olan bakışının nasıl şekillendiğini kendi sözcüklerinden öğrenebiliyoruz. Aliya'nın dedesinin askerliğini Osmanlı ordusuna bağlı olarak İstanbul'da yaptığını, babaannesinin Üsküdar'da doğan bir Türk kızı Sıdıka hanımefendi olduğunu, Aliya'nın evinde zaman zaman Türkçe konuşulduğunu da yine bu kitaptan öğrenmiş oluruz. Din eğitimini ve dine bağlılığını annesine borçlu olan, 12 yaşlarında sabah namazına camiye giden, fakat 15 yaşlarına gelince arkadaşlarının da etkisiyle inancında tereddütler yaşayan bir Aliya İzzetbegoviç var. Çünkü Yugoslavya'da o dönemde ciddi bir komünist propaganda vardır. Kendince ifadeleriyle sosyal adalete ve daha doğrusu adaletsizliğe ilişkin problemler hakkında düşünmeye ve Tanrı'dan şüphe etmeye başlar Aliya. Fakat bir süre sonra komünist propagandanın en güçlü argümanı olan din halkın afyonudur masalına kanmayı kabul etmez. Tanrı'nın olmadığı bir kainat bana manasız geliyordur der. 18-19 yaşlarındayken Avrupa felsefesinin tüm mühim eserlerini bitiren Aliya üniversitedeyken İkinci Dünya Savaşı'nın en çetin günleri yaşanmaktadır. Mesela 1941'deki büyük açlığı çok net bir şekilde hatırlamaktadır ve şu cümleleri kullanır kitabında. Evde her birimizin tok olduğu zamanlar aç olduğu zamanlardan fazla değildi.
Bu detayları özellikle verdim. Çünkü Aliya İzetbegoviç içinde yaşadığımız yüzyılın en büyük Müslüman devlet adamlarından. Böyle bir kimlik ve kişiliğin oluşma süreçleri çok önemli. Kitapta bilge devlet adamının iki farklı dönemdeki hapis yılları, dağılmak üzere olan sosyalist Yugoslavya'nın yeniden düzenleme teşebbüsleri, Bosna Hersek'in bağımsızlık süreci, parti liderleri, ilk seçim zaferi, 3 yıl devam eden acımasız savaş günleri, Srebrenica katliamı, Dayton Antlaşması ve sonrasında Bosna Hersek'in bağımsızlığıyla noktalanan sürecin tanıklıkları var. <clears throat> 500 sayfadan oluşan Tarihe Tanıklığım, Ketebe Yayınları tarafından basılan 5. Aliya kitabı. Yayın Evi Aliya İzzetbegoviç'in bütün eserlerinin yer aldığı seride daha önce İslami Yeniden Doğuş'un Meseleleri, Özgürlüğe Kaçışım, Doğu Batı arasındaki İslam, İslam Deklarasyonu ve Tarihi Savunma kitaplarını yayınlamıştı. Tarihe Tanıklığım daha önceki yıllarda Türkçe'ye çevrilmişti. Fakat elimizdeki baskısının bir farkı var. İlk çevirisi İngilizceden yapılmıştı. Yani önce Boşnakçadan İngilizceye, daha sonra da İngilizceden Türkçe'ye tercüme edilmişti. Yayın haklarını elinde bulunduran Ketebe Yayınları Tarihe Tanıklığımı özgün yazım dili olan Boşnakçadan direkt Türkçe'ye çevirdi. Bu aslında bir vefa göstergesidir. Yani bana göre öyle. Yani gönül bağımız olan bir liderin kitabının arada başka bir köprü olmadan Türkçe'ye çevrilmesini ben şahsen çok kıymetli buldum. Peki direkt çeviri ne kadar önemli ya da bir eser için nasıl bir anlam ifade ediyor? İbrahim Hakan Aydoğan ve Azra Bilekiç Aydoğan'ın Boşnakçadan Türkçe'ye kazandırdığı eserin editörlüğünü yapan Türkiye'nin tanınmış genç kuşak edebiyatçılarından ve şair Hakan Arslanbezer'i aradım ben de. Kendisinden yorumlamasını istedim. Sağ olsun bana bir video çekip yolladı. Şimdi Hakan Arslanbezer'e bir kulak verelim. Ben şöyle bir geçiş yapayım.
Merhaba, ben Hakan Arslanbenzer. Aliya İzetbegoviç'in kitaplarının yeni baskılarının editörüyüm. Daha doğrusu son üç kitabın edisyonunu ben yaptım. Özgürlüğe Kaçışım, Tarihe Tanıklığım ve İslam Yeniden Doğuş'un Meseleleri kitapların isimleri. Çeviri hakkında birkaç şey söylemek isterim. Bu kitaplar aslında daha önce defalarca yayınlanmış kitaplar Türkçe'de, fakat orijinalinden, Boşnakçadan yapılmamıştı daha önceki çeviriler. Eldeki yeni çeviriler, Ketebe Yayın Evi'nden çıkan çeviriler, Boşnakçadan direkt yapılmış çeviriler. Arada ciddi farklar var, onu söylemek lazım. Bilgi anlamında bir fark değil ama üslup anlamında bir fark olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü daha önceki çeviriler ikinci dilden, İngilizceden yapılmış çevirilerdi. Haliyle bir dilden diğer dile ve işte diğer dilden de üçüncü bir dile yapılmış çeviriyle orijinalinden yapılmış çeviri arasında bir tat farkı var, bir his farkı var.
Eldeki çevirilerin, yani yeni çevirilerin özellikle İzzetbegoviç'in kişiliğine temas etme bakımından okuyucuya daha çok hizmet edeceğine inanıyorum. Bu anlamda da çevirmen arkadaşlara hepimizin bir teşekkür borcu olduğunu düşünüyorum. Benim açımdan da çok yorucu ama bir yandan da heyecan verici bir deneyimdi bu kitapların edisyonunu yapmak. Çünkü ben bu kitapları daha önce okumuştum ve istifade etmiştim ama İzzetbegoviç'i daha fazla hissettiren bir çeviri olduğu için her biri. Bunun için de ciddi bir heyecan ve memnuniyet hissettim. Onu da söylemeliyim yani.
Tarihe Tanıklığımın editörünü dinledik. Hakan Arslanbezer'e çok teşekkür ediyorum. Çeviriye ilişkin tat ve his farkı yorumu yeterince açıklayıcı oldu sanırım. Peki tarihe tanıklığımı okurken neler hissettim ya da bana neler kattı? Türkiye'de Aliya İzzetbegoviç denilince akıllara hemen merhum Akif Emre ağabeyimiz gelir. Kendisinin Aliya'ya özel bir dünyası ve büyük bir birikimi vardı. Bir de Aliya kitabı vardı. 2 yıl önce ben o kitabını okurken Aliya İzzetbegoviç'in elinde tuttuğum bu Tarihe Tanıklığım kitabını da mutlaka okumam gerektiğini not etmiştim. Ketebe Yayınları'nın yakın zamanda basacağını duyunca da beklemiştim. Akif Emre Aliya hakkında sayısız makale ve yazı kaleme aldı. Hatta gidip kendisiyle röportaj da yaptı. Aliya'yı tanımlarken bilge kişiliğine ve entelektüel birikimine de sık sık vurgu yapardı. Evet, elimdeki kitabı okurken Aliya'nın bilge krallığını hemen her sayfasında gözlemliyorsunuz. Aliya'nın ülkesi ve milleti için zoraki bir siyasetçi olduğunu, bir liderlik yapma mecburiyeti hissettiğini fakat bunların ötesinde aydın kişiliğinden de asla taviz vermediğini müşahede edebiliyorsunuz. Tarihe tanıklığımı okurken yanınıza mutlaka kağıt ve kalem almanız gerekecektir. Zira bu kitap içinde yaşadığımız yüzyılın neredeyse 60 yılına Aliya'nın gözünden tanıklık ediyor. Altı çizilmesi ve not edilmesi gereken çokça önemli detaylar var içerinde. Aliya'nın çocukluğu, gençliği, okul yılları, İkinci Dünya Savaşı günleri, yaşadığı şehir İngiliz uçakları tarafından bombalanırken tanıştığı Halide ile hapisten çıkar çıkmaz evlenmesi, sonradan yeniden hapis günleri ve çocuklarıyla mektuplaşmaları, kızı Sabina ile Sırplar tarafından esir alındığı gece hissettikleri ve özel hayatına dair birçok insani detayı okuyabilirsiniz. Fakat bu kitap klasik bir hatırat değil. Kapağındaki otobiyografik kayıtlar alt başlığı düşülmesinin bir nedeni var. Aliya'nın Müslüman bir bakış açısıyla devlet başkanlığı görevini yürütürken siyasi arenadaki diplomatik zekasını ve savaşın en acımasız dönemlerinde cephe hattındaki askeri yeteneklerini de satır satır okuyorsunuz. Avrupa'nın tam ortasında yaşanan ve aynı zamanda büyük bir soykırım olan Bosna Savaşı'nın tüm belgelerini Aliya İzzetbegoviç'in şahitlikleri ve analizleri çerçevesinde okumak, İlgi ve alakalısına büyük bir birikim katıyor. Onun altını çizmem gerekiyor. Fakat kitap okuruna Aliya'nın kendisi ve şahitlikleri üzerinde çok sayıda filmin çekilmesi gerektiği hissini de veriyor. Bu konuda, bu alanda büyük bir eksiklik olduğunu açıkçası bu kitabı okurken daha fazla hissettim. <clears throat> Geldik her kitap videosunda olduğu gibi hediye etme bölümüne. Büyük bir dikkat ve heyecanla okudum ve istifade ettiğim Aliya İzzetbegoviç'in Tarihe Tanıklığım kitabını yine Ketebe Yayınları'nın katkılarıyla 5 kişiye hediye edeceğim. Önümüzdeki cumartesi gününe kadar bu videonun altına, bu videonun içeriğine dair yorum yazmanız yeterli. Kitabı kimlerin kazandığını da yine bir canlı yayında kura ile belirleyeceğim. Ve biraz da sohbet edeceğiz. Bu da güzel oluyor her yayın, kitap yayından sonra yapılan canlı yayınlar. Açıkçası ben istifade ediyorum takipçilerimden. Tanıtımını yapmaya çalıştım. Bu Aliya İzzetbegoviç'in hatıratını noktalarken hemen aşağıya bıraktığım linkten Dino Merlin'in Da Te Nije Alija parçasını dinlemenizi de tavsiye ediyorum.